Dürüst olun lan. Erkek gördüğüne, kadın duyduğuna inanır. Ebesinin ki. Yaloşlar. Yaloş.
Siz kızları yatağa atmak için evlilik fikirlerini ortaya sunuyorsunuz. Yok seviyorum, aşık oldum, hiç senin gibi de görmedim de bilmem ne falan filan. Yaloşlar. Hello. Yıkılmadım ama ayakta da değilim. Performans kremlerinin sunduğu Geyik Masası başlıyor. Ne haber?
İyi başko sen.
İyi.
Çok iyisin.
Ya teşekkür ederim.
Özüne dönmüşsün.
Özüme mi dönmüşüm?
Ya bir rahibe gibi giyiniyorsun. Bir böyle pikniğe gidecek kız çocuğu gibi giyiniyorsun da bu senin özün.
Benim canım nasıl isterse de öyle giyinirim.
Öyle de giyinirim diyorsun.
Türkiye'de yaşıyoruz, Türkçe konuşuyoruz ve özgür kadınlarız ve ben canımın istediği gibi de giyinirim.
<laughs> Özgür kadınlarız. Yaşasın feminizm.
Yarın da pijamayla gelirim.
Ne diyorsun ya?
Ben bur- burada da istediğimde gibi pijamayla da geleceğim.
Pijamayla da gelmez. Bir gün de pijama partisi o zaman yapalım. Ekip de pijama giysin.
Aa, hep beraber pijama giyelim.
<laughs> Tamam. Pijama partisi.
Ama ben biraz böyle gecelik falan giyebilirim.
<laughs> Ama yani
Hani öyle ayıcıklı pijama da beklemiyorsundur herhalde benden.
algıyı tek başına yöneteceksen o zaman fansa git.
Her şeyi de tek başıma yönetirim. Sana kur...
Neyse, ışığın çok güzelmiş. Ben seni her zamanki gibi yine tebrik ediyorum. Bu, bu işi biliyorsun.
Teşekkür ederim.
Bu makyajı bilmem neyi olayını biliyorsun.
Ya gerçekten şu an inanılmaz motivasyonum yükseldi ve biraz böyle kıpır kıpır oldu.
Hoş kadın.
<laughs> Evet yönetmenim, konumuzu alabilir miyiz?
Biz neyiz?
Biz neyiz?
Biz neyiz mi?
Yasin, biz neyiz şimdi?
Biz neyiz şimdi? Ha, biz neyiz şimdi?
Biz biz neyiz Yasin?
İki takılıyorsun da neredesin şimdi? Biz neyiz şimdi değil mi? O.
Ya o böyle biz biz partneriz.
Biz de neyiz? Biz neyiz? Biz partneriz.
Çünkü biz bunu baştan bu yola baş koyduk.
Söz verdik. Baş koyduk.
Söz verdik. Eğer dedik biri birine yavşar çocuğudur dedik.
Aynen. Tabii söz vermek vermeye benzemez.
İbnedir dedik. Benzemez. Yani sen bunu söyledin.
İbneliktir dedik. Kankayız dedik, kardeşiz, dostuz dedik.
Artık o benim ışığıma da biraz e, zorlanacaksın ama evet.
Aynen. Maruz kalıyorum ama ne yapayım? Hormonlarım da beni böyle kımıldatıyor.
<laughs>
<laughs> İçim kımıl kımıl.
Hiçbiri sordum sana bu soruyu. Biz neyiz? Böyle a-
Sordular ama çok da sormadılar. Hani geçen sefer şey konuşmuştuk yani böyle hani belli ederim ben diye.
Hı hı.
Biraz oradan destekli muhtemelen. Hani biz neyiz amacını çok çabuk belli eden tipler oluyor ya bir de.
Hı hı.
Çok belli yani. Ya aileler buluşturduğundaki durumu flörtleşip de buluştuğunda bile yakalıyorsun bazen. Hani evlilik kafasında olup olmadığını senden şey yapıyor. Biz neyiz'i kovalıyor. Hep biz neyiz'i kovalıyor orada.
Ha, ama orada şimdi bir iki aşama var.
Olgun adam mısın? Takılmaya mı geldin?
E, evlilik öyle hemen ilk şeyde zaten flört başladığında düşünülen bir şey olmuyor. Aslında e, ilk biz neyiz sorusu biz sevgili miyiz?
Ebesinin ki. Arkadaş mıyız?
Arkadaş mıyız, sevgili miyiz falan gibi bir şey.
Tabii. Evet.
Ama mesela şey çok uyuz. Hani o, o sabah kalktığında özellikle kızlara söylüyorum. O yılık yılık kızlar var ya. Sabah böyle işte sevişilir falan böyle. Sabah kalkar biz neyiz şimdi der. Kızlar bunu yapmayın ezik gibi.
Evet.
Bunu yap, yapmayın.
O da değil.
Hani böyle bir şey değil biz neyiz.
Aynen.
Bir kere böyle bir şey değil, hemen sabah kalktık biz neyiz gibi ezik ezik yapmayın kendinizi.
Şımarmaya gerek yok.
Biraz da burnunuz da yukarıda olsun yani.
Bir iki görüşmeden sonra belki o biz neyizlerin sorulur.
Aynen, birazcık tatlı tatlı flört ettiniz bir şey. Sonra hani biz sevgililiğe doğru mu gidiyoruz? Yoksa hani biz biz neyiz şimdi?
Aşama aşama gittiğinde de çok da tatlı oluyor değil mi?
Değil mi? Hani önce evet.
Güzel güzel. Bir de hani flört etmemişsindir belki uzun zamandır. Bir flört ediyorsun lan diyorsun tadı ne güzelmiş be. Böyle bakıştın uzun uzun bir şeyler.
Ya böyle buluşmalar, hazırlanmalar, gitmeler.
Tabii. Aa hazırlanma.
O sana gelecek işte, sen böyle bir sofralar hazırlıyorsun falan filan.
Çok tabii. Ya çok beğendiğim bir ilişkiye başlarken de o flörtler var ya uf yüz yirmilere vuruyor yani kalp.
Yasin'inki öyle vuruyor. Be, be, ben de öyle bir şey yok ama evet Yasin.
E, hormonlar bastırıyor. Kadını beğenmişsin. Heyecan basmış.
Allah diye gidiyor Yasin orada. <laughs> Tamam, oralar da geçildi. Çok güzel sohbetler, muhabbetler, buluşmalar falan filan gibi bir yere geldi.
Birkaç seferler.
Ve sonra ikinci aşama. Artık biz neyiz? Biz evliliğe doğru giden bir ilişki miyiz acaba?
iki üç seferde o gelir mi ya? Gelmez.
Yani iki üç seferde gelmez ama hani ilişki artık böyle bir yere gelmiştir.
Gelmez. Birkaç ayda gelir.
Bir zaman geçmiştir ve kadın bekler.
Hı hı. Ha yoklama yaparsın. Hani sen de düşünür müydün falan gibi bir şey olur.
Kadın bir bekler yani hani bu, bu durum öyle evliliğe gider mi gitmez mi diye kadın bir bekler.
Kadın daha mı çok bekler erkekten?
Kadın daha çok bekler. Hani çünkü artık hani bir oturmuş bir ilişki var ve hani orada bir evliliğe gidecek mi gitmeyecek mi?
Hmm. Evim, yuvam, erim olsun.
Beni ona layık görüyor mu görmüyor mu gibi bir şey kadınlarda var.
Hı hı.
Biz bunu bekliyoruz.
Hı. Düşünmese bile o, la, o layıklığı kendinde görmek istiyor.
Aynen öyle. O değer.
Benim için böyle düşündü.
Çünkü erkekler için evlilik
Aynen. Erkeğe evlenmeyeceğim desen öpüp başına koyar.
çok böyle sizin için kıymetli ve kutsal bir şey.
Seni sırtında taşır.
Aslında öyle değil evlilik.
Zor bir şey bizim için.
Siz çok kutsallaştırıyorsunuz evliliği. O yüzden de
Hayır, isteyen kutsallaştırır. Ben istemiyorum ki kutsallaştır.
yine Yasin hiçbir erkek gibi düşünmüyordur. O yine tek başına böyle düşünüyordur bir şey.
Ya bayrak elimde. Tamam öyle olsun.
Tamam.
Senin dediğin gibi olsun. Ben is- istemediğim için bana göre kutsallaştırmayan taraf benim diyorum.
Sen düşünmüyorsun. Evlilik kutsal değil diyorsun. Doğru yapıyorsun.
İsteyen kutsallaştırsın.
Aferin. Sana da ilk defa bir konuda da hak veriyor gibiyim şu anda.
<laughs> Teşekkür ederim.
Net değilim ama şu an hak veriyor gibiyim ucundan.
Birazdan bozulur illaki.
Birazdan bozuluruz. <laughs> Peki sizce biz neyiz sorusu ne kadar mantıklı bir kadın olarak?
Bence çok mantıklı. Çünkü şöyle yapanlar da var.
Yine geldi ha, mantıklı. Çok mantıklı.
Evet, evet, evet kadın, kadın ve mantıklı.
İlla biz neyiz? Tasdik. Yine tasdik. Yine imza kaşe.
Evet, kadın ve mantıklı. Susar mısın?
Arkadaşlar çünkü şunu söylemek zorundayım. Biz neyiz demek zorunda bırakılıyoruz. Ailelerinizle tanıştırıyorsunuz. Akşam yemeklerine davet ediyorsunuz. Her şey yaptıktan sonra ciddiyiz ayağı yapıyorsunuz.
Yapanlar var.
Biz neyiz diye sorunca e, nasıl yani biz neyiz
Pis erkolar.
Ha?
derken.
Şerefsiz. Yani bunu yapanlara söyledim, sana değil.
Tamam sor canım, bir şey demedik de ben de açık olursun ama o zaman da. Eğer sen sadece açık olmamı istiyorsan ben düşüncemi şak diye söylerim o zaman.
Ama hala ciddi davranmıyor.
Ya ciddi olmak zorunda değil adam.
Ya artık var ya bak, anasını
Kadın da ciddi olmak zorunda değil.
Niye annesiyle tanışıyorum?
babasını tanımışım.
Ha niye annesiyle tanıştırmasın o da canım.
Yemişim içmişim. Evet. Hani artık aynı evlerdeyiz, bilmem nedeyiz falan filan yani, anladın mı?
Doğru. Bazen yükseliyor insan ya.
Orada
Böyle diyor ki düşünüyor, o fikre kapılıyor. Bu mu be acaba?
beyefendi ne kadar yükselebilirsiniz ya?
Denemek için mi biz ailenizle tanıştırıyorsunuz? Acaba aradığım kişi bu mu ailem?
Öyle tahmin ediyorsun. Hayır öyle ulan bu da olacak gibi dediğim bir şey oluyor ya mesela.
Biz deney tahtası mıyız?
Olur inancın. Hayır dene ya denetme o zaman sen de kendini kardeşim. <laughs> Allah Allah. Ben sana diyorum ki ben bir inançlı başlıyorum o ilişkiye. Beğenmişim. Gözüm dolmuş böyle sana karşı. İyi de gitmiş muhabbet, diyorsun ki e, muhabbet iyiyse beğenmişsem de ileri gider bu falan diye düşünüyorsun. Bir an gaza geliyorsun.
Tamam.
Gaza gelip evlenenler var.
Gaza geldin, o gazın söndü.
Söndü benim mesela.
E benim de bir yerde bu gazın söndüğünü bilmem gerekiyor değil mi? Bu bilginin bana da verilmesi gerekiyor. Çünkü hani o ilişkiyi birlikte yaşıyoruz.
Tamam işte ben dürüst davranırım.
Ben hala senin ga- gazlı gittiğini düşünüyorum. Hani bu ilişkinin ciddiye doğru gittiğini düşünüyorum.
Ben dürüst davranırım zaten.
Ben bu taktiğin tamamen ilişkiyi daha hızlandırmak,
Tabii kadınlar kadınlar.
Yatak kısmını hızlandırmak. Evet.
hızlandırmak amaçlı olduğunu düşünüyorum. Aileye direkt tanıştırmalar falan.
Kesinlikle bence de. Birlikteliği
Şerefsizlik.
Erkeklerin böyle yaptığı pis oyunlar var.
Kesinlikle şerefsizlik. Siz kızları yatağa atmak için evlilik fikirlerini ortaya sunuyorsunuz. Yok seviyorum, aşık oldum, hiç senin gibi de görmedim de bilmem ne falan filan. Yapmayın.
bence ve bence kız gerçekten ciddi bir ilişkide olduğuna emin olmadan asla ailesiyle tanışmamalı.
Neredeyse ilkim sensin diyecek.
Tanışmayın.
Evet, kadının da biraz orada do- dominant olması lazım.
Aynen öyle. Biraz ağırlığınızı koyun siz de, hemen öyle iki günde anasıyla babasıyla tanışmayın yani.
Tabii. Erkek heyecana gelir.
Evdeki annenizi babanızı sevdiniz de çocuğun anası babası kaldı be.
Tabii. Elin anası babası mı kaldı be?
Elin adamın hemen yapışırlar böyle tanışsınlar bilmem ne falan diye.
Hmm.
Yapmayın öyle.
Yaloşlar. Yaloş.
Yaloşlar.
Tabii.
Ama ben de yaptım onu.
İşte erkek bazen heyecanlanabiliyor.
<laughs>
O yüzden kadın.
Hemen böyle şey, aşkımın annesiyle babası değil mi?
Aynen.
<laughs> Çok böyle şey saygılı efendi kız rolleri falan.
Evet. İşte teyzecim.
Evet efendim, siz nasılsınız?
Teyzecim.
Ben şöyle mesela örnek vereyim.
Hamdolsun.
Benim ilişkimde ailem benim ciddi olduğumu anca tanıştıkları zaman anladılar mesela. Bana güvenmedi, inanmadılar.
Ha.
Ne zaman tanıştırdım eşimle?
Ve
Bunu ama mesela kız arkadaşıma değil aileme inandırmak için.
Ha. Çok yıllarca çok şerefsiz
Ailem anca o şekilde inandılar.
Ha.
profili çizmiş.
Ailesini bile inandıramamış.
Şerefli olduğuna inandırması, evet, zorluk yaşamış.
Şerefsiz işte. Ben biliyordum o şerefsiz olduğunu.
Zor, zorluklar yaşamış ama bravo, evlenmiş ve artık şerefli bir adam.
<laughs> Hanım
Kurtarılmış.
hanımla alakalı problem yaşamadı ama.
Kurtarılmış bir adam.
Yaşamadılar.
Beni İbrahim Tatlıses gibi pezevenklerinden çekip kurtardı.
İnanıyorlar birbirlerine.
Kur- helal olsun.
Diyorsun. <laughs>
Helal olsun gerçekten. Bir başarı hikayesi. Evet.
Süpermen.
Herkes kapısının önündeki şerefsizleri kurtarırsa bütün dünya şerefsizlerden de kurtulmuş olur.
Evet. Evet.
Evet. Kadınlar, şerefsizleri kurtarmaya hazır mıyız? <laughs>
Ailenizle tanışmanız gerektiği zaman onu siz bilin. Adamı da zora sokmayın. O erkek şeyine göre düşünür.
Aynen öyle.
Hemen hızlandırmak ister her şeyi.
Bir de bu erkeği biraz soğutan da bir şey. Bakın kızlar, çok hassas bir çizgi var orada.
Uzaması mı?
Hani o böyle o biz neyiz sorusu biraz kırmızı çizgi.
Evet. Tabii tabii.
Hani çokunu yaptığın zaman evlilik meraklısı, ay düştü yakama falan filan gibi de hissettirebilir erkeği ve kaçırabilir erkeği.
Evet.
Bilmiyorum erkekler ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Psikolojik bir baskı, mobbing oluyor biraz. Düşünüyoruz mobbing.
Biraz evet, hani kadınlar da bunu yapıyor şimdi. Biz de bir, biraz eğri eğri doğruya doğru.
Doğru. Ama e, bunu yapanlar yüzünden gerçekten ilişkisinin durumunu öğrenmek isteyen kadınlar cevapsız kalıyor.
Evet, erkekleri sıkmışlar hep diye mi diyorsun?
Evet. Binlerce kadında tek bir soru oluyor o zaman da.
Evet.
Ne oluyor işte?
Hiç çözülmüyor.
Hiç yani böyle yapmayın.
Gerçekten ihtiyacı olan bunu alsın.
Evet.
Karşı taraftan.
İhtiyacınız yoksa bırakın orada.
Tenezzül etmeyin ona da.
Bulduğunuz yerde bırakın, tenezzül etmeyin ki yani herkese de kalsın.
Ha yani. Tabii.
Şimdi zaten zor zamanlar yaşıyoruz.
Tabii. Bu lafın bir değeri olsun. Biz neyiz şimdi?
Tabii. Aynen.
Ciddiyetle soran adama ciddiyetle cevap verilsin.
Yani sonuç itibariyle aynı fikirdeyiz de diyebiliriz şu anda. Biz neyiz sorusunda biz sen ama biraz yumuşadın şu anda.
Biz aynı fikirde gitmedik sanki biraz ama. Ben söylemem abi. Ben zaten bir şeyin söylenerek yapılmasına karşıyım.
Abi yumuşuyor yumuşuyor. Ondan sonra diyor ki ben söylemem.
O zaman her şeyi isteyeceğim. Her şeyi isteyerek almamdan bahsediyoruz. Çıkma teklifi söyleyeceğim ben ona. Biz neyizin cevabını vereceğim. Hep tasdikler.
Evet.
Bir şeyi bazen
Şey mi yapıyorsun? Bir dakika bir şey soracağım ya. Markete gidince, bakkala gidince böyle şey mi yapıyorsunuz? Falan. A- anlasın o.
hayır onu konuşuyorsun.
Değil mi?
Anlasın o değil.
İstiyorsun iki ekmek diyorsun, bir yoğurt diyorsun, bir bilmem ne diyorsun, kaç para tuttu diyorsun falan.
Büyüsü kaçmasın diye ben öyle o kadar büyüsü kaçmasın diye her şeyi konuşmak istemiyorum. Bence öyle.
O zaman krallar gibi hissettireceksin.
Tamam hissettir. Dürüst olurum zaten ki. Açık açık dürüstçe konuşulmalı abi.
Yani her şey dürüstçe.
Her ilişkide her aşamada senin soracağın bir şey vardır. Ya kibar olmak lazım. Daha flört ediyorsun, elini tutabilir miyim diye bile sor zaten. Kadının bedeni, kadının eli. Bir kere söyledim oldu. Elini tutabilir miyim dediğim biri oldu.
Ya.
Evet, bunu ben bir yerden duymuştum. De, hani sorarak şey yapın.
Böyle mi yaptı sana?
Oturuyorduk böyle, uzatmak daha kolay oldu.
Yoksa tutabilirsin de.
Oturuyorduk, yan yanaydık zaten.
He.
Sonra cevap şu oldu.
Uzat <laughs> Hayır.
Hayır.
E,
O da zaten istemiyordur. Hemen sigaram bitti. Kaçarım.
kızlar bir kere burası önemli.
Geliyor.
Şimdi bakın çok önemli altın bilgiler bunlar, yatırım tavsiyesi.
Altın bilgiler. Begüm Dümen.
Ben, evet, derereret, böyle bir köşe yapacağım ben bu şeyde, programda.
Begüm Dümen.
<laughs> Zaten kadın bir şekilde hani olayın nereye gitmesi gerektiğini belli ediyor. Yani beni yatağa götürebilirsin, götüremezsin, elimi tutabilirsin, beni öpebilirsin, öpemezsin gibi kadın zaten belli ediyor. Bir de mesela şöyle kadınlar var. Her şeyi belli ediyor, ediyor, ediyor. Adam geliyor fıkır fıkır içi kaynıyor, gözünden sevişiyorsun yani sen de şimdi yapıyorsun bunu.
Hmm, fıkır fıkır. Hemen
Ondan sonra adam böyle bir ellemek istiyor, bir öpmek istiyor. Aa ne yapıyorsun hayvan?
Hemen nazlı nazlı.
E şimdi bu da olmaz ama.
Ha. Küstürürsünüz, bulamazsınız sonra.
Yapma. Bunu evet sonra hiç bulamazsın. Bunu yapma. Sen götün başın ayrı oynadı.
Sıkıştığında da sıkıştığında da bulamazsın.
Ondan sonra elleme. Evlenilecek ve eğlenilecek kız arasında gerçekten incecik bir çizgi var ama var. Siz de bazı noktalarda erkeklere hak veriyorum.
Tabii ki vardır. Anlarım. Onu anlayabilirsem anlamaya çalışırım.
Hani o ilişkiye, yani o evliliğe gider mi gitmez miyi kadın gerçekten o böyle hani ilk birkaç buluşmada belli ediyor.
Aynen. Evet.
Yani çok fıkır fıkır kadınlarla da siz biraz ciddi de düşünemiyorsunuz.
İnsan böyle yani onunla çok da he- hesap yaparken şeyleri katamıyor falan gecede.
Çünkü kafa başka yere gidiyor erkekte.
Aynen. Onu hep böyle kıvraklığından gözünde canlandığı için zihnin.
Evet. Şimdi erkek senin fıkır fıkırlığına yükseliyor. Onun kafa başka yerlere gidiyor.
Tabii.
Evlilik mevlilik öyle bir şey yok.
Hep funny, hep funny. Tabii.
Biraz bu konuda hak veriyorum. Çünkü o fıkır fıkır kızlar geliyorlar böyle işte falan filan yani hani bir şekilde bir erkeği de azdırıyorsunuz yani öyle giyiniyorsunuz bazen.
Croplar fukaralıktan sanki giyinememiş.
Erkek azıyor. E ne oluyor? Bir şey düşünemiyor. O sadece bir tek bir tarafa yöneliyor aklı. Ondan sonra kız diyor ki hayır elletmem bilmem ne bilmem ne. Sen işte benimle sadece yatmak mı istiyorsun? Ama arkadaşım biraz usturuplu mu giyinseydin acaba?
Evet. Hemen söyleyeceğim. Erkek gördüğüne, kadın duyduğuna inanır.
Aynen öyle. Yine bir ortak fikirde de gibiyiz. Kıyafetle alakalı bir şey de değil.
Davranışsal da.
Beden dili diye bir şey var.
Tabii davranışsal da.
Şimdi sen beden dili olarak çok erotik, çok dişi, çok kadın. Hani bütün o evet hani bütün o her şeyini belli ettikten sonra karşındaki erkekten de hani onun azmaması problemdir.
Tabii. Rengi bile önemli ki yani. Evet, onu da bekleme yani.
Çünkü onun azmaması onun ibne olduğunu gösterir.
Evet.
Bunu da hiç istemeyiz açıkçası.
Aynen.
O yüzden azmaları normal ama azdı diye sapık beni yatağa atmaya mı çalışıyorsun? Lütfen böyle şeyler yapmayın. Ama şöyle bir şey de var. Gerçekten kadınları bazen biz neyiz sorusuna mecbur bırakıyorsunuz.
Çok böyle hiçbir şeyden haber vermeyen erkek.
Yani
O biraz böyle uzak takılıyor her şeyi.
hani o kadını kullanmaya giden o ilişki biçiminde hani artık gerçekten bizi mecbur bırakıyorsunuz ve o cevabı almak durumunda kalıyoruz.
Aa, dürüst olun lan. Kurallar kaidelerde konuşulduysa demek ki sen biraz belli ettin. Kadın da bekler. Ya dürüstçe onu belli edin ya da kadın bekliyor. Onun konuşulmasını bekliyor. İmza kaş ediyor.
Konuşulacak.
Bana diyeceksin ki sen benim mahremimsin artık.
Aynen öyle arkadaşlar.
Sen benim avradımsın.
Ya benimsin ya kara toprağın dersin.
Ya aynen. <laughs> Ya benim olursun ya karadım.
Şılat diye yapıştırırsın dersin ki sen bundan sonra benim kadınımsın dersin.
Evet, erkeğimsin dersin.
Onu da pezevenklerin elinden kurtarırsın.
Evet.
Da burada böyle masalda biter.
Yine güzel konuştu.
Evet yine çok güzel konuştum. Ağzın bal yesin inşallah.
Yesin.
<laughs> Evet yıkılmadım ama ayakta da değilim. Performans kremlerinin sunduğu Geyik Masası bitti.